Bir bu eksikti dedirtecek yeni bir gelişme var. Tarihte İngilizlerin çekilmesi sonrasında, bin dokuz yüz kırk iki çekilmesi sonrasında dört kez Hindistan'la Pakistan arasında savaşa yol açan Keşmir sorunu yeniden hortladı. İki nükleer güç bir kez daha savaşın eşiğinde.
İki nükleer güç Hindistan ve Pakistan arasındaki tansiyon her geçen gün biraz daha yükseliyor. Hindistan'ın Keşmir'deki terör saldırısının ardından Pakistan'la su anlaşmasını askıya alması gerilimi en üst seviyeye çıkardı. Taraflar üst üste dördüncü gecede de silahlı çatışmaya girdi. Hindistan ordusu Pakistan tarafından açılan ateşe yanıt verdiklerini söyledi. Sınırdaki gergin durumun daha geniş bir askeri çatışmaya dönüşmesinden endişe duyuluyor. Gerilimin gölgesinde Hindistan donanması gemisavar füzelerin test edildiğini gösteren bir video yayınladı. O video Pakistan'a gözdağı niteliğindeydi. İslamabad yönetimindense sert açıklamalar gelmeye devam ediyor. Pakistan Demiryolları Bakanı Hanif Abbasi, ülkedeki yüz otuz nükleer savaş başlığının yalnızca Hindistan'a ayrıldığını söyledi. Eğer su tedariğini durduracaklarsa savaşa hazır olsunlar. Sahip olduğumuz askeri ekipman ve füzelerin amacı onları yalnızca göstermek değil diye konuştu. Gelişmeleri yakından izleyen Çin, itidal çağrısında bulundu.
作为印度和巴基斯坦的共同邻国，中方希望印巴双方保持 克制，相向而行，通过 对话协商 妥善处理有关分歧，共同维护地区和平稳定。
Çin, Pakistan ve Hindistan'ın itidalli davranmasını ve orta yolda buluşmasını umuyor. Farklılıkları diyalog ve istişare yoluyla ele almalıyız.
Amerika Birleşik Devletleri de taraflara çözüme ulaşmak için birlikte çalışma çağrısı yaptı. Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında gelişmelerin yakından takip edildiği ve hem İslamabad hem de Yeni Delhi yönetimleriyle temas halinde oldukları belirtildi. Keşmir'de Hindistan'ın kontrolündeki bölgede en az yirmi altı kişinin ölümüyle sonuçlanan saldırı gerilimin fitilini ateşledi. Yeni Delhi yönetimi saldırıdan Pakistan'daki militanları sorumlu tuttu ve Pakistan'a yönelik vize hizmetlerini durdurup hayati önemdeki su anlaşmasını askıya aldı. Bu durum saldırıyla hiçbir ilgisi olmadığını belirten Pakistan hükümetini harekete geçirdi. Suyun akışının engellenmesinin savaş nedeni sayılacağı duyuruldu.